Merhaba arkadaşlar, otomatik kontrol iki derslerine hoş geldiniz. Bu dersimizde biraz formül ağırlıklı bir ders işleyeceğiz. Formüller vereceğim ve, ve bu formülleri kavramanız amacıyla çok basit örnekler çözeceğim. İşte ikinci dereceden sistemler nasıl oluyor? Sönüm değeri nasıl bulunur? Doğal frekans nasıl bulunur? Aşım değeri, yüzde O S dediğimiz bu değer nasıl bulunur? Tepe zamanı nasıl bulunur? Yerleşme zamanı nasıl bulunur gibi formüller vereceğim. Ve bunlarla ilgili de örnek çözeceğiz. Şimdi ilk olarak diyelim ki bir tane birim geri beslemeli sistemimiz var. Şöyle birim geri, birim geri beslemeli sistemin ne olduğunu daha önceki videolarımızda görmüştük. Şuradan da şöyle toplayıcıya geri beslememiz geldi. Yani şurada bir H S'imiz yok. Bu şekilde bir birim geri beslemeli sistemimiz var diyelim. Şurada da bir haliyle bir denklemimiz var. Biz bu denklemimizi şu formülle bir bölü bir artı G S formülüyle tam olarak şu formata çevireceğiz. O formatta nasıl? Şöyle. V N kare, V N dediğimiz doğal frekans oluyor. Bölü S kare, şurayı güzel yazalım. S kare artı iki sönüm değeri V N, V N S artı V N kare. Şu formata çevireceğiz biz sistemimizi. Şu, şuradaki şu G S'imizi şu formülümüzle bu formata çevireceğiz. Bu bizim bir ikinci dereceden sistemimiz oluyor. Gördüğünüz gibi S'in üssü ikinci derece bir üs. Bu şekilde ikinci dereceden bir sisteme çevireceğiz. Biz zaten bu formülü uyguladığımızda şu oluşan kısım bizim transfer fonksiyonumuz oluyor. Yani sistemin aslında transfer fonksiyonunu bulacağız. Bu formata getirdikten sonra şimdi ilk olarak bu değerlerimizin e, isimlerini yazalım. V N'imiz neydi? V N, V N bizim doğal frekansımız. Doğal frekans. E, şu epsilonumuz bizim e, sönüm değerimiz. Sönüm değerimiz. Şöyle bir şeyle karşılaşacağız. Yüzde O S diye bir değerle karşılaşacağız. Bu bizim şuradaki şu aşım değerimiz. Ee, daha sonra ne var? Ee, T S'miz var daha sonra. T S dediğimiz yerleşme zamanımız.
Ondan sonra T P var. T P dediğimiz e, tepe zamanımız. E, ondan sonra bir Q açısı bulacağız. Bu sönüm değerimizin açısı. Sönümün açısı yazalım buraya. Sönüm açısı. E, daha sonra ne bulacağız? E, V ve eksi sönüm, eksi e, sönüm değil bu. Eksi epsilon mu? E, ne oluyor? Bu, bunu bulacağız. Yani bu şu bizim değerimiz şurası. E, bizim x eksenindeki yerimiz. Bunu bulacağız. E, buna y eksenindeki y eksenindeki konumu, y eksenindeki kök diyelim, kök diyelim. X eksenindeki kök diyelim buraya da. Bu değerlerimizi bulacağız. Şimdi bunların formülleri ne? Tek tek gelelim. Mesela bunu da bir örnekle bulalım. Nasıl bulacağız? Mesela bizim transfer fonksiyonumuz, şuraya bir örnek diyelim. Transfer fonksiyonumuz şu şekilde verilmiş olsun. Nasıl verilmiş olsun? Ee, dört bölü dört bölü S kare artı iki S artı on altı şeklinde bizim transfer fonksiyonumuz verilmiş olsun. Yani G S'imiz değil. Bakın dikkat edin. Şuradaki şu G S'imiz değil. Transfer fonksiyonumuz bu formatta verilmiş olsun. Direkt o zaman formülü uygulayacağız. Bakacağız. Şurası V N kare. Şurası V N kare. Şimdi burası on altı, burası dört. Burası dört. O zaman diyeceğiz ki demek ki burada bir K çarpanı var. K kritik kazancı var. Biz buraya göre bakmayalım. Şuraya göre bakalım diyeceğiz. Yani yukarı göre bakmayacağız da aşağıdakine göre bakacağız. V N'imizin karesi neymiş? on altıymış. E, o zaman bizim V N'imiz ne olur? dört olur. V N'i bulduk. Daha sonra e, şuraya geleceğiz. Bakacağız. iki sönüm V N S iki sönüm V N S iki S eşitmiş. Hemen onu da yazalım. iki S eşittir iki sönüm V N S.
E burada S'ler gider. ikiler gider. Haliyle ne olur? bir eşittir sönüm V N olmaz mı? Olur. E V N'i ne bulmuştuk? dört bulmuştuk. E buradan sönümümüz ne çıkar? sıfır nokta yirmi beş çıkar. Sönümümüzü de şu şekilde bulduk. V N'imizi burada bulduk. dört diye sönümümüzü de bu şekilde bulduk. Bir de sönüm açısını bulacağız. Onu da birazdan bir e, koordinat sistemi üzerinde göstereceğim. Burada bir önce nasıl bulunduğunu görelim. Kosinüsün tersinde, kosinüsün tersinde yani arc cos'ta sönüm değerimizi yerine koyarsak, yani sıfır nokta yirmi beşi yerine koyarsak biz e, şu Q açımızı yukarıda yazmıştık. Q açımızı şurada söylemiştik. Sönümün açısı diye bunu yazmıştık. Şurası şu sıfır nokta yirmi beş dediğimiz yer sönüm değerimiz. Şu şekilde arc cos'ta sönüm değerini yerine koyarsak bizim çıkacak değerimiz yetmiş beş nokta elli iki derece oluyor. Yani sönümümüzün açısı yetmiş beş nokta elli ikiymiş. Bunu da bu şekilde buradan bulduk. Ee, şimdi bu, bu değerleri bulduk. Bu değerleri bir koordinat sistemi üzerinde çizmeye çalışalım. Şimdi bizim şöyle bir koordinat sistemimiz olsun. Koordinat sistemimizdeki şu kısım bizim reel kısmımız. Şurası da J V olarak belirteceğiz. Sanal kısmımız oluyor. Şimdi bizim şuradaki şu noktamız eksi x ekseni kökü oluyor. Şuradaki şu noktamızda J V dediğimiz e, bizim y eksenindeki noktamız oluyor. Aslında buralar ne? Eksi dediğimiz şu kök dediğimiz yer aslında bizim buraya bunun yerine ne yazabiliriz? Ee, eksi sönüm V N yazabiliriz. Yani bu eşittir bu. Bunun yerine de e, V N'imizin formülü şu. V'mizin formülü şu hatta. V eşittir V N çarpı kök içinde bir eksi sönümün karesi. Burası ne? V. Yani J V yaptığımızda J ile çarptığımızda burayı J çarpı V N çarpı bir eksi sönümün karesi şeklinde oluyor. Bunların birleşim noktası ne olur? Bunların birleşim noktası şurası olacak. Sıfırdan başlayarak, sıfırdan başlayıp şu eksende şöyle çizdiğimizde, bir doğru çizdiğimizde şurası bizim sönümümüz, şuraya sönüm yazıyoruz. Şurada da bir Q açımız oluyor. Q açımızda ne bulmuştuk? yetmiş beş nokta elli iki derece. Yani şuradaki şu Q açımız yetmiş beş nokta elli iki dereceymiş. Şimdi X eksenindeki kökümüzü nasıl buluyormuşuk? Eksi sönüm V N'den. E, sönümümüz neydi? Sönümümüz neydi? E, sönümümüz şuydu. sıfır nokta yirmi beşti. Yalnız eksi sıfır nokta yirmi beş çarpı V N'imiz neydi? dört. Haliyle eksi bir çıkıyor X eksenindeki şu noktamız. Peki V'miz ne? V'miz de şu şekilde yazmışık. E, V N'imiz neydi? dört bulmuştuk yukarıda. Şuradan da bir eksi sıfır nokta yirmi beşin karesi yaparsak burayı da şöyle sıfır nokta yirmi beşin karesi yaparsak V'miz de şu değer şu şekilde çıkıyor. Nasıl çıkıyor? Hemen üç nokta seksen yedi şeklinde V'miz de çıkıyor. Haliyle G V yaptığımızda, yani şu, şu noktayı bulduğumuzda hemen şurayı J ile çarptığımızda J çarpı J çarpı üç nokta seksen yedi bizim G V'miz. Bu şekilde buna eşit oluyor. Yani şuradaki şu mesela şu sistemimizin S kökünü nasıl buluruz? Formülümüz şuna dönüşmüş oldu. S bir S iki S bir, S bir ve S iki kökü eksi x eksenindeki nokta artı eksi artı eksi G V şeklinde oluyordu. G V'yi bulduk. Bu. G çarpı üç nokta seksen yedi. X eksenini kestiği noktayı bulduk. Eksi bir. Şu değerleri yerine yazdığımızda eksi bir artı eksi J çarpı üç nokta seksen yedi şeklinde biz S bir ve S iki köklerimizde bu şekilde bulabiliyoruz. Şu an tekrar bir geri dönüp bakalım. İlk önce ne yaptık? Transfer fonksiyonu verilmişti. Şu formülden, şu formülden V N'i bulduk. Daha sonra yine şuradaki şu iki sönüm V N S kısmından onu da buraya eşitleyerekten sönüm değerini bulduk. Kosinüsün tersinde sönüm değerini koyaraktan sönüm açısını bulduk. Daha sonra koordinat sistemimizde reel ve sanal eksenlerimize yerleştirdik.
E, reel kısmımızdaki kökümüz eksi şeklinde eksi şeklinde yazıyoruz. O da neye eşit oluyor? Eksi sönüm V N'e eşit oluyor. Eksi sönüm V N bizim reel eksenimizdeki kökümüzmüş. G V de sanal eksenindeki kökümüzmüş. V'mizin de formülü buymuş. Bu da bir formül. Hemen şunu da şöyle kare içine alalım. V eşittir doğal frekans çarpı kök içinde bir eksi sönümün karesi. Bu şekilden de V'yi buluyoruz. Bunları koordinat sistemine yerleştiriyoruz ve bunların çakıştığı noktadan, yani şu noktadan bir sönüm doğrusu geçiriyoruz. Bunun da bir açısı oluyor. Bu açıya da sönüm açısı dedim ben. Ve bu değeri de bu şekilde bulduk. Şu an e, ikinci derece sistemin ne olduğunu anlamış olduk. S kareli bir sistem. Birim geri beslemeli e, sistemin şu şekilde şu formülle yapıldığında çıkan şu S üzeri ikili sistem bizim ikinci dereceden bir sistemimiz oluyor. Doğal frekansımızı bulduk, sönümümüzü bulduk, sönüm açısını bulduk. E, kökleri S bir S iki köklerimizi bulduk. X eksenini kestiği nokta, Y eksenini kestiği nokta, sönüm açısını bulduk. Şimdi geriye ne kaldı? E, geriye birkaç tane daha formül kaldı. İlk örneğimizi yaptık. Şimdi geri kalan birkaç formül de hemen yazalım. Formüllerden ne formülümüz var? E, T S'miz var. T S'miz neydi? Yerleşme zamanı. Yerleşme zamanının formülü ne? T S'mizin formülü T S'mizin formülü dört bölü sönüm V N. Bir de T P'miz var. T P'mizin formülü de Pi bölü Pi bölü V N çarpı bir eksi sönüm kare. Şöyle de iki formülümüz var. Şimdi arkadaşlar baktığımızda şurada ne dikkatimizi çekiyor? Şurası dört bölü sönüm çarpı V N. Şimdi bizim x eksenimizdeki şu kesen nokta neydi? Eksi sönüm V N. Yani bunun eksiyle çarpılmış haline dört bölü şeklinde buraya yazdığımızda yerleşme zamanımızı buluyormuşuk. Şurada dikkat edersek neydi J V'miz? J çarpı V N çarpı kök içinde bir eksi sönümün karesi. Yani pi bölü V N çarpı bir eksi kök içinde bir eksi sönümün karesi yaptığımızda da T P değerimizi buluyormuşuk. Direkt bunlar değerimiz zaten. Hemen şuraya V N yerine dört, sönüm yerine sıfır nokta beş yazacağız. T S'yi bulacağız. Ee, ne çıkar buradan değer? dörttü. Şurası sıfır nokta yirmi beşti. Yani bir, dört bölü birden dört çıkar yer, yerleşme zamanı.
E, tepe zamanında işte bu şekilde buluruz. Çok da önemli değil. Sayısal ifadeler zaten bunlar arkadaşlar. Tepe zamanını, yerleşme zamanını da bulduk. E, peki sönüm değerinin bir formülü yok mu? Yani sönüm değerini biz sadece e, buradan mı çekeceğiz? Yani şu formülden mi çekmek zorundayız? Hayır. Her zaman sistemimiz böyle düzenli bir şekilde gelmez. Sönüm değerimizi bu şekilde bulamayız. Sönüm değerimizin formülü de şu şekilde bulunabilir. Sönüm değerimizin formülü de şudur. Sönüm eşittir eksi ln ln içinde yüzde O S yani aşım değeri bölü yüz bölü bölü kök içinde kök içinde pi kare artı ln kare içinde yine yüzde O S bölü yüz şeklinde bir formülümüz var. Sönüm değerimizi de şu formülden buluyoruz. Yani şu an şurada baktığımızda ln bilinen bir şey. Yüzde O S verirse yukarıdaki kısmı bulabiliriz. Pi bildiğimiz bir şey, ln bildiğimiz bir şey. Yüzde O S verirse alttaki kısmı buluruz. Yani yüzde O S değeri verildiğinde, yani aşım değerimiz verildiğinde biz sönüm değerimizi de bulabiliyoruz. Yani yukarıdaki gibi V N'lere falan girmemize gerek yok. Soruda bize yüzde O S verirse ln sönüm değerini bulabiliriz. Peki yüzde O S nasıl bulunuyor? Yüzde O S'yi bulma için de iki tane formül var. Birinci formül şu. Yüzde O S bulmadaki birinci formül şu. Şuraya yüzde O S diyelim. Birinci formülümüz C max C max eksi C F bölü C F çarpı yüz. Şimdi C, C max ne? C F ne? Hiç böyle bir şey söylemedik değil mi? C max C F dediğimiz şey şu. Diyelim ki şöyle bir grafiğimiz var. Şöyle dalgalanan bir sinyalimiz var. Şöyle bir sinyalimiz var. Şurası bizim C max'ımız. Şurası da bizim C F'miz. Yani böyle bir grafik verirse C F'yi buradan aldık, C max'ı buradan aldık. Bu şekilde yüzde O S'mizi bulabiliriz. İkinci formüle geldiğimizde ikinci formül direkt sonucu veren bir formül diyebilirim. Yine yüzde O S değerimiz, yüzde O S değerimiz E üzeri eksi sönüm çarpı pi çarpı pi bölü kök içinde bir eksi sönümün karesi çarpı çarpı yüz. Bu da bizim O S'mizi bulmakta kullandığımız ikinci formülümüz. Ee, yine sönüm değerimizin nasıl bulunduğunu gösterdik. E, aşım değerimizin yani yüzde O S'nin nasıl bulunduğunu gösterdik iki formülle. Şimdi yine bir yüzde O S ve sönüm değeri ile ilgili birer soru yapalım. Aklımızda kalmasın çünkü bunlar önemli. Özellikle sönüm değeri önemli. Bunları otomatik kontrol dersinde zaten biz kullanacağız. Ee, birinci örneğimiz ne olsun? Birinci örneğimiz şu olsun. Örnek diyelim. E, aşım değerimiz yüzde O S'miz yüzde O S'miz eşittir yüzde on altı şeklinde verilmiş olsun. Görebiliyor muyuz? E, aşım değerimiz yüzde O S'miz yüzde on altı şeklinde verilmiş olsun. Burada bizim sönüm değerimiz nedir? Hemen yukarıdaki formülü yazarsak. Yazarsak. Yukarıdaki formülümüz neydi? Sönüm değerini bulma formülümüz buydu. Hemen bu formülde yerine değerleri yazalım. Bakın şurada dikkat etmemiz gereken yüzde O S, yüzde on altı, yani O S kısmımız on altı. Hemen yazalım form sönüm değerimizi bulalım. Eksi ln ln'de O, yüzde O S, yüzde O S'yi yazdık. on altı diye yazdık. Bölü yüz yaptık. Bölü dedik. Kök içinde pi kare artı ln kare, ln kare içinde yine on altı bölü yüz. Şu şekilde formülümüzü yazdığımızda hepsi biliniyor gördüğü, görüldüğü gibi. Bizim değerimiz şu şekilde çıkacaktır. Ee, sönüm değerimiz sıfır nokta beş yüz dört şeklinde çıkacaktır.
Biz sönüm değerimizi bulduktan sonra bir de sönüm açısını buluyorduk. Hemen onu da altına bulalım. Sönüm açımız da neydi? Kosinüsün tersinde, yani arc cos'ta sönüm değerimizi yerine koyduğumuzda sıfır nokta beş yüz dördü yerine koyduğumuzda bizim derecemiz de elli dokuz nokta yetmiş dört şeklinde çıkıyormuş. Şimdi birinci sorumuz buydu. Ne yaptık? O S verilmişti. O S verildikten sonra sönüm değerimizi bulduk. Şimdi ikinci sorumuzda bizim bu sefer O S'miz değil de sönüm değerimiz verilmiş olsun. Yani desin ki sönüm değerimiz sıfır nokta beş yüz dört iken sıfır nokta beş yüz dört iken O S'miz nedir gibi bir soru sormuş olsun. Orada da ne yapacağız? Hemen yine yukarıda verdiğimiz formülü kullanacağız. Şu formülü kullanacağız. Bu formülü yerine yazdığımızda hemen o formülü de yerine yazalım. Formüldeki değerleri yerine yazalım. O S'miz şu şekildeymiş. E üzeri eksi sönüm. Sönüm nedir? sıfır nokta beş yüz dört şeklinde verilmiş. Eksi sıfır nokta beş yüz dört çarpı çarpı pi değerini biliyoruz. Bölü kök içinde bir eksi eksi sönüm ne? sıfır nokta beş yüz dört. sıfır nokta beş yüz dördün karesi olarak yazalım. Şimdi baktığımızda E biliniyor. sıfır nokta beş yüz dört pi bölü bölü kök içinde bir eksi sıfır nokta beş yüz dördün karesi. Hepsi biliniyor. Bütün hepsi bilindiğine göre buradan hesap makinemizle işlem yaptığımızda bir de çarpı yüz var arkadaşlar şurada. İşlem yaptığımızda yani şu çarpı yüz yokken O S'yi buluruz. Mesela çarpı yüzümüz olmasın diyelim. Çarpı yüzümüz yok. Biz buradan O S'yi bulacağız. O S değerimiz de şu şekilde çıkacak. sıfır nokta on beş dokuz sekiz tarzında hesap makinemizle işlem yaptığımızda bizim O S değerimiz çıkıyor. Ama bize yüzde şeklinde lazım. Yani on altı bölü yüz yaptığımızda biz nasıl olur? sıfır nokta on altı olmaz mı? Bu da onun gibi. Bunu biz de yüzle çarpıyoruz. Biz bunu yüzle çarparsak ne olacak? on beş nokta doksan sekiz şeklinde olacak. E bu da hemen hemen eşittir on altıya. Yani sönüm değerimiz sıfır nokta beş yüz dört verildiğinde O S'mizi on altı olarak buluyoruz. Şu sorumuzda da O S'miz on altı verildiğinde sönüm değerimizi sıfır nokta beş yüz dört bulmuştuk. E, bu şekilde arkadaşlar formülleri verdim. Bunları ileride dersimizde kullanacağız. Kök yer eğrilerini çizerken falan kullanacağız. E, iyi dersler, iyi günler arkadaşlar.